Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi Test on birin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıda bazı öğrencilerin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Her bir öğrencinin kilogram cinsinden kütlesinin rakamları toplanıyor. Ardından her bir öğrencinin kütlelerin rakamları toplamının Ahmet'in kütlesinin rakamları toplamından kaç fazla ya da kaç az olduğu tam sayılarla ifade ediliyor. Yani gençler burada Ahmet'in kütlesine göre artı veya eksi durumda yazacağız. Buna göre elde edilen en büyük tam sayı taban, en küçük tam sayı üst olacak şekilde üslü ifadenin yazılan üslü ifadenin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler burada evet altmış altı kilogram rakamları toplarsam altı artı altıdan on ikidir. Berk gençler yetmiş altı idi. yedi artı altıdan on üç olur rakamları toplamı. Ceyda'nın gençler altı ile dördün toplamı rakamları toplamı ondur. Duru gençler altı ile sekizi toplarsam on dörttür. yetmiş birde de yedi ile biri topluyoruz sekizdir. Evet, ne yapıyoruz gençler? Ahmet'in kütlesine göre kıyaslayacağım. Ahmet'in kütlesine göre gençler zaten Ahmet on iki olduğu için on ikiden on ikiyi çıkartırsam ilk elde edeceğimiz sayı gençler sıfırdır. Kendisiyle kıyasladık. Peki Berk'e baktığım zaman gençler Berk Ahmet'ten bir fazla gençler. Yani on üçten on ikiyi çıkartırsam buradan bir değerini elde ederim. Ceyda gençler Ahmet'ten iki eksik. Yani şöyle diyebiliriz. Evet, on ikiden onu çıkartırsam iki eksik olduğu için eksi iki olarak kabul edeceğiz. Buraya geldiğim zaman gençler iki fazla on dörtten on ikiyi çıkarıyorum. iki fazla dediğim için artı iki yazacağım. Son olarak gençler evet Elif'e baktığımız zaman on ikiden sekizi çıkarıyorum. dört eksik, bunu da eksi dört olarak yazarız gençler. Evet, dört eksik olduğu için eksi dört kabul edeceğiz. Peki şimdi sevgili gençler en büyük sayı taban kabul edeceğim. Buradaki en büyük sayı evet gördüğünüz gibi iki sayısı taban olacak. En küçük sayımız da kuvvet olacak. Buradaki en küçük sayımız da eksi dört. O halde ikinin eksi dördüncü kuvveti diyorum. Buradan da bir bölü iki üzeri dört şeklinde yazarsak bir bölü on altı sonucunu elde ederiz. Ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim.
Evet gençler, ikinci soruya geldiğimiz zaman aşağıda farklı uzunluktaki teller verilmiş gençler. bir, iki ve üçüncü telden e, santimetre cinsinden sırasıyla iki, üç ve beşin pozitif tam sayı kuvvetine eşit olan en büyük parçalar kesilerek atılıyor. Kalan üç parça birleştirerek aşağıdaki üçgen oluşturuluyor. Buna göre bu üçgenin çeşidi için aşağıdakiler hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Gençler birinci telin uzunluğu iki yüz santimetre. Şöyle birinci tel diyelim. Buradan ikinin en büyük kuvvetini çıkaracağız gençler. Evet, ikinin en büyük kuvvetinde bir değere e, kesip atmamız gerekiyor. O halde iki yüzden küçük. ikinin en büyük kuvveti gençler iki yüz üzeri yedidir. Yani ben iki yüz üzeri yediyi yüz yirmi sekiz diye kabul edersem iki yüzden yüz yirmi sekizi çıkarıyorum. Geriye yetmiş iki santimetrelik tel kalır. Bakın buraya yetmiş iki santimetre diyelim. Evet, ikinci tel gençler üç yüz santimetre. Buradan da üçün gençler en büyük pozitif kuvvetini çıkaracağız. Evet, üçün kuvvetlerini düşündüğüm zaman üç yüzden küçük en büyük gençler üçün beşinci kuvveti yani iki yüz kırk üç santimetre keseriz. O halde üç yüzden iki yüz kırk üçü çıkartırsam geriye gençler elli yedi santimetrelik tel kalır diyoruz. Buraya elli yedi santimetre diyelim. Son telin uzunluğu gençler yüz seksen santimetre. Evet, buradan da ne yapıyoruz? beşin kuvvetlerinden en büyük değeri çıkaracağım. yüz seksenden küçük beşin üçüncü kuvveti var. Yani yüz yirmi beş, yüz yirmi beş santimetre kesip atmamız gerekir. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartırsam geriye sevgili gençler şöyle ondan beş çıktı beş, yediden iki çıktı gençler beş. Yani elli beş santimetre kalır. Evet, kalan tellere baktığım zaman gençler yetmiş iki, elli yedi ve elli beş. O halde üç, e, oluşan üçgen kesinlikle ve kesinlikle çeşit kenar bir üçgendir diyoruz. A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. Evet, üçüncü soruda aşağıda ardışık iki tam sayı arasının bir santimetre olduğu iki karton verilmiştir. Bu kartonla bu cetvellerin biri eksi iki noktası olacak şekilde beş santimetre uzunluğunda birer parça kesiliyor. Kesilen parçaların duruşu ve yönü değiştirilmeden aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Aynı yönde gençler yerleştireceğiz. Mor ve sarı kartonlar üst üste aynı hizada bulunan tam sayılardan mor kartonda yazan tam sayılar taban, sarı kartonda yazan tam sayılar üst olacak şekilde üst ifadeler elde ediliyor. Buna göre elde edilen Üslü ifadelerin birinin değeri en fazla kaçtır diyor. Gençler eksi ikiyi alacağız. Bakın eksi ikiden beş santimetre keseceğim için sağ tarafa baktığım zaman bir, iki, üç, dört santimetre var. O halde ne diyeceğim gençler? Bunun sol tarafını almamız gerekiyor. Eksi ikiden beş santimetre bir, iki, üç, dört, beş. Eksiye kadar, eksi yediye kadar olan kısmı aşağıya aynen yerleştireceğiz. Yani şuraya eksi iki diyorum. Eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı ve eksi yedi şeklinde yerleştirdik. Eksi ikiden itibaren gençler bakın burada da sol tarafı değil ne yapıyoruz? Sağ tarafı doğru bir, iki, üç, dört, beş. Çünkü sağ tarafa doğru beş santimetre kesmem gerekir. O halde buraya eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç sayılarını yerleştiririz. Oluşan üslü ifadeleri gençler sırasıyla inceleyelim. Eksi yedinin üzerinde eksi iki var. Evet, kuvvetteki eksiden kurtarırsak bir bölü eksi yedinin karesi bir bölü kırk dokuz olur diyelim. İkinci sayımız eksi altının eksi birinci kuvveti. Bu da bir bölü eksi altının birinci kuvvetinden eksi bir bölü altı olur. Üçüncü sayımız eksi beşin sıfırıncı kuvveti. sıfır çift olduğu için artıya döner, artı bir demektir. dört, evet, eksi dördün birinci kuvveti gençler. Şöyle eksi dördün birinci kuvveti eksi dörttür. Eksi üçün ikinci kuvveti. Evet, iki çift olduğu için artıya döner ve artı dokuzdur. Eksi ikinin üçüncü kuvveti de eksi sekizdir. Evet, burada değeri en büyük olan gençler gördüğünüz gibi dokuz olur. Evet, dokuz değerini Ceyhan seçeneğinde işaretleriz. Devam edelim, dördüncü sorumuza geçelim. Evet, dördüncü soruda altı üstü iki, evet, beşin karesi gençler, üçün üçüncü kuvveti ve ikinin ikinci kuvvetini yazalım. Dikdörtgen şeklindeki bir, bir koşu parkuru ve bu parkurun uzun kenarı üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen şeklindeki K, L, M ve N tribünleri aşağıda modellenmiştir. Modele göre bitiş çizgisi ile N tribünün kenarlarından birisi doğrusaldır. Evet, bu e, tribünlerden birer kenarlar uzunlukları ve aralarındaki uzaklıklar gösterilmiştir. Bu parkurun uzun kenarlarına paralel olan sarı çizgi üzerinde e, bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri K tribünün karşısında, yani K'nin karşısında olacak birisi geçerken öndeki sporcuyla arasında yetmiş beş metre mesafe vardır. Buna göre öndeki sporcunun konumu ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Sevgili gençler, o halde değerlere bakarsak altının karesi otuz altı, beşin karesi yirmi beş, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, ikinin karesi de dörttür gençler. Şöyle düşüneceğim gençler. Birisi K'nin karşısına geçerken, yani K'nin en ucunda olsaydı Bakın bunun yetmiş beş metre gençler önünde olduğu için bu yetmiş beş metre nereye denk gelecek? Bakın K'nin en ucunda olursa otuz altıyı, altıyı, yirmi beşi toplayacağım. otuz altı artı altı artı yirmi beş. Evet gençler bakın buraya eğer topladığımız zaman buraya kadar, yani L'nin bitimine kadar gelmiş oluruz. Topladığım zaman otuz altı, altı daha kırk iki. kırk iki ile yirmi beşi toplarsam da beş, iki daha yedi, dört, iki daha altı. Yani buraya kadar olan mesafe altmış yedi metre. Gençler yetmiş beş metre dediği için altmış yedinin üzerine altı eklersek yetmiş üç. Evet. Biraz daha eklersem gençler M'ye kadar gelir. Bakın burası yetmiş beş metreye denk gelir. O halde verilenlere baktığım zaman L tribünün karşısında demesi kesinlikle yanlıştır gençler. L'yi kesinlikle ve kesinlikle geçmiştir diyorum. Yani K'nin en arka noktasını alsak bile L'yi geçiyor. Ama ilerlerden alırsam zaten L'yi her türlü geçer deriz. Ve buradan da A şıkkı kesinlikle yanlıştır deriz. Evet, beşinci sorumuza bakalım. İrem Hanım bahçesinin duvarına her, her bir rafın yerden yüksekliği üç üstü A santimetre olacak şekilde aşağıdaki gibi raflar monte etmiştir. A gençler raf numarasını temsil etmektedir. E, saksıları ile birlikte yerleri değiştirilebilecek konumda olan bu bitkilerin tepe kısımlarının yere uzun, uzunlukları eşittir. Buna göre İrem Hanım'ın ikinci ve dördüncü rafta bulunan bitkilerin yerleri değiştirdiğinde bu iki bitkinin tepe noktalarının arasındaki yükseklik farkı kaç santimetredir? Gerçi ikinci raf, bakın ikinci raf olduğu için buraya üç üzeri iki diye düşünüyorum. Raf numarasını kuvveti olarak yazdım. Bunu gençler dokuz santimetre değerlendirelim. Dördüncü rafta üçün dördüncü kuvvetinden evet, yerden yükseklik gençler bunun seksen birdir. O halde biz bunun ikisini yer değiştirirsek seksen bir eksi dokuzdan gençler yetmiş iki santimetrelik fark oluşur. Verilenlere baktığım zaman gençler yetmiş ikiyi evet üstü, e, üstü ifade olarak yazmak istersem yetmiş iki sekiz kere dokuzdan ikinin, ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesi demektir. Bakın bunu da gördüğünüz gibi Bursa seçeneğinde işaretleriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, beşinci soruda standart bir beton yüzde on beş oranında sudan oluşmaktadır. Aşağıdaki görselde verilen beton bloğun ağırlığı üç bin iki yüz kilogramdır. Bu beton bloğun yapımında kullanılan birer tanesinin ağırlığı ve sayıları verilen e, su kovalarındaki sular kullanılmıştır. Buna göre bu beton bloğunun yapımında kullanılan bir üzeri bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Yani işte bakın burada x adet diyor. Bunun gençler kaç tane olduğunu söylüyor. Şimdi öncelikle ne kadar su kullanıldı gençler bunu bulalım. üç bin iki yüzün yüzde on beşi oranında su kullanıldıysa üç bin iki yüzü yüzde on beşe çarpıyorum. Böyle sıfırlar gider. otuz iki ile on beş çarparsam evet, dört yüz seksen kilogram ağırlığında su kullanıldı.
Evet. Şimdi birinci kap gençler iki üzeri beş. iki üzeri beş tane iki üzeri iki kilogram kullanıldı. O halde iki üzeri beş çarpı iki üzeri iki kullanıldı diyorum artı. İkincisini gençler düzenlersek öncelikle şu kuvvetteki evet, bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti gençler ben bunu e, ters çevirecek olursam iki üzeri eksi üç demek, iki üzeri üç demektir. O halde burada da iki üzeri üç adet vardı. O halde burada da ne deriz? iki üzeri üç tane iki üzeri üç kullanıldı deriz. Evet, üç üzeri iki tane gençler üç üzeri iki tane iki kullanıldı. Evet, x tane bir bölü üçün eksi ikinci kuvvetine üçün, üçün ikinci kuvveti olarak düzenlersem artı x çarpı üç üzeri iki kullanıldı. Son olarak gençler üçün ikinci kuvvetini evet, üçün birinci kuvvetiyle çarparsam da üç üzeri iki tane üç üzeri bir kullanıldı deriz. Buradan gençler istersek değer olarak yazalım. Evet, otuz iki çarpı dört gençler otuz iki çarpı dört yüz yirmi sekiz yapar. iki üzeri üç ile iki üzeri üç çarparsam yani sekiz kere sekizden altmış dört yapar. üçün karesi dokuzdu. dokuz ile iki çarparsak on sekiz yapar. üçün karesi dokuz gençler dokuz x yapar burası. üçün karesi dokuzdu. dokuz kere üç de yirmi yedi yapar. İşte bunların toplamı dört yüz seksen kilogram eşittir. O halde burada da gençler değerleri toplayacak olursam yüz yirmi sekiz, altmış dört, on sekiz ve dokuzu pardon on sekiz ve yirmi yediyi toplayacağım. Şöyle alt alta toplayalım. yüz yirmi sekiz, altmış dört, on sekiz ve yirmi yedi topluyorum. sekiz, sekiz, on altı, yirmi, yirmi yedi. Elde var iki. Evet, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Elde var bir. bir de elde vardı. iki oldu. Evet. Burada gençler dokuz x artı iki yüz otuz yedi eşittir dört yüz seksen diyorum. Buradan gençler iki yüz otuz yediyi diğer tarafa gönderelim. Buradan dokuz x kaldı. Evet. dört yüz seksenden iki yüz otuz yediyi çıkartırsam ondan yedi çıktı üç. Evet, yediden üç çıktı gençler dört. dörtten de iki çıktı iki. Evet, dokuz x iki yüz kırk üçe eşitse her iki tarafı dokuza bölersem evet, iki yüz kırk üçün içinde gençler dokuz yirmi yedi defa var. yirmi yedide üçün üçüncü kuvveti şeklinde ifade ederiz ve C şıkkını da doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. yedinci sorumuza geçelim.
Evet, yedinci soruda aşağıda verilen dört adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden en büyük sayı mavi renge, en küçük sayı, sayı sarı renge, diğerleri ise pembe renge boyanacaktır. Buna göre kartın boyandıktan sonraki görünümünü istiyor. Yani eksi ikinin eksi üçüncü kuvvetinin eksi dördüncü kuvveti dört çift olduğu için sonuç artıya döner. Bu ikinin on ikinci kuvvetidir. üçün eksi ikinci kuvveti gençler bir bölü dokuza eşittir. Eksi beşin eksi üçüncü kuvveti eksi bir bölü yüz yirmi beştir. Eksi dördün eksi ikinci kuvveti de bir bölü on altı eşittir. O halde buradaki en büyük sayımız gençler iki üzeri on iki. Bakın burası mavi olacak. Evet, sarı da gençler buradaki en küçük sayı olacak. Buradaki en küçük sayı eksi bir bölü yüz yirmi beştir gençler. Buraya sarı diyoruz. Diğer ikisi de pembe olacak. O halde verilenlere baktığımız zaman B seçeneğindeki görünüm elde edilir diyelim. Evet, devam edelim. sekizinci sorumuzda üslü ifadeleri aşağıdaki sayı doğrusuna evet, değerlerine karşılık gelen noktaları yerleştiriliyor. Buna göre hangi renkteki doğru parçası üzerine en fazla sayı yerleşir diyor. İşte eksi ikinin dördüncü kuvveti, evet, parantez olmadığı için sonuç eksi on altıdır. Bu gençler kırmızıya yerleşiyor. üçün eksi üçüncü kuvveti bir bölü üçün üçüncü kuvvetinden bir bölü yirmi yedi. İşte bu sıfırla bir arasındadır. Yani sıfır ile on arasında olduğu için yeşile yerleşir. Eksi ikinin dördüncü kuvveti parantezli şekilde yazıyoruz. Bu artı on altıdır. Mor renge yerleşir. üçün karesi dokuza eşittir gençler. Bakın bu da yeşil bölgeye yerleşir. Ve son olarak eksi birin eksi beşinci kuvveti. Evet, bu gençler eksi birdir. Eksi bir de sıfır ile eksi on arasında yani mavi bölgeye yerleşir. Gördüğünüz gibi burada gençler iki tane yeşil görüyorum. O halde yeşil bölgede sayımız daha fazladır diyoruz ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Dokuzuncu ve son soruya geçelim. Yukarıdaki kartların ön yüzlerine birer üslü ifadeler yazılmıştır. Her bir kartın arka yüzünde ise ön yüzünde yazan üslü ifadenin farklı bir gösterimi yazmaktadır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu kartlardan herhangi birinin arka yüzünde yazan sayılı, yazı, sayılı olamaz diyor. İşte burada sayılarımızın değerlerini hatta şöyle direkt yanlarına yazalım. Eksi dördün eksi üçüncü kuvveti bir bölü eksi dördün üçüncü kuvveti dersem eksi bir bölü altmış dörttür gençler. Bakın burada eksi unutmayacağız. Demek ki bakın A'yı elde ettik. iki üzeri eksi dört bir bölü ikinin dördüncü kuvvetinden bir bölü on altıdır. B elde edilir. Eksi beşin eksi üçüncü kuvveti bir bölü eksi beşin üçüncü kuvvetinden eksi bir bölü yüz yirmi beştir. Bakın buradan C'yi elde ederiz. Ama D gençler arkada yazılı sayılardan birisi olamaz diyelim.
Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.